Evet, yiyen arkadaşlara ufaktan. Adrian, do you like it?
Mm.
Last food? Yeah.
<laughs>
<laughs> Şu, şu an yiyor, yemekle meşgul. Evet. Evet, sıradan bakalım. Hemen soralım. Ana yedi herhalde. Ana. Ana.
Mm.
What do you think? Last uh, here. Where is the name?
Um, salty cheese pancake. Um, tastes like a haçapuri. Like Georgian people knows this because it's also um, bread with cheese. Oh, it was nice. I like it.
Adrian? Do you like it?
Yeah, it's nice. Yeah, it's salty. It's salty, but yeah, I like it.
Hmm. Okay. Maybe one here. One, one, one. Thank you.
He's just like holding this camera, right? Like he's just like the cameraman is just he does not care what we are saying. He's just interested in like
Do you like it?
I have nothing to say.
Do you like food?
Yeah, I like it. This is salty.
Do you like the Armenian uh, prepare maybe say?
This is uh, same from uh, haçapuri. Yeah.
Haçapuri, ah, same. George, Georgia is haçapuri.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Ah, Turkish same uh, pişi.
cut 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 cut.
Pishi?
Pişi or ko kolaç. Gözleme, not, not gözleme.
Not
This is haçapuri and the cheese looks like uh, Armenian tvarog.
stop comparing.
Yeah.
This is Romanian, guys.
Yeah. Yeah.
We are in Romania, okay?
Now, guys, we are fighting.
Respect the culture.
<laughs> Yeah.
Tvarog.
No, this is cheese.
This is no, this is no, this is tvarog.
Just, just cheese. Like haçapuri.
Evet, aralarda anlaşmaya çalışıyorlar. <laughs> Burada ben kaçıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde e, yerel yemekleri denemeye devam ediyoruz. Evet.
Evet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oo.
Ah.
Hoş bulduk. Günaydın. Good morning. Okay, mulțumesc. Bye bye. Artık videoyu kapatalım. Tekrar <laughs> devam ederiz. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da rüzgar var ama buranın hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Şimdi Slavic Moldova, e, burası arkadaşlar e, tarihsel olarak Latin kökenli hem de Slav etkisi altında bir bölgeymiş arkadaşlar. Osmanlı, Lehistan, Avusturya, Macaristan ve özellikle Rus İmparatorluğu ve Sovyetler Birliği döneminde Slav kültürünün ve nüfusun etkisi bu bölgede artmış arkadaşlar. Moldova Cumhuriyeti'nde Slav kökenli insanlar özellikle Ruslar, Ukraynalar, Gagavuzlar gibi etnik gruplar halinde yaşamaktaymış arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, burası hakkında kısa bilgi vermeye devam ediyorum. Karpat Dağları'nın etkisinde yer alan Slavic Moldova muhteşem ormanlar ve dağ manzaraları ve temiz havasıyla tanınırmış. Burası bir turistik yer arkadaşlar. Turistik place. Ee, bura Rom- Romanya'nın incisi olarak, olarak da burası bilinirmiş. Termal sular, spa kültürü, şehir, e, şifalı termal suyla ünlüymüş arkadaşlar. bin sekiz yüzlü yıllar, yıllardan beri insanlar buraya tedavi amaçlı olarak gelirmiş. Burası bayağı serin arkadaşlar. Mide, karaciğer, böbrek sorunu, solunum yolları rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenen yirmiden fazla mineral su kaynağı bu bölgede bulunurmuş arkadaşlar. Ee, bununla birlikte de e, üç yüzde Trepe'de üç yüz basamak doğayla iç içe yürüyüş yapmak isteyenler için üç yüz basamak yürüyen rotası mevcutmuş. Ee, merkezi parkta kasabanın merkezinde yer alırmış. Görselde peyzajlı yürüyüş yolları ve heykeller varmış arkadaşlar. Evet ve e, yeşil alanlar buradaymış. Hem turistik hem de halk merkezi için sıkça tercih edilen e, gezi yerlerinden biriymiş. Mimari ve kültürel olarak da geleneksel Rumen mimarisiyle yapılmış kiliseler, oteller ve villalar bulunurmuş. Şehirde Slav etkileri çok belirgin olmakla birlikte Karpatlardaki diğer yerleşimler gibi çok kültürlü bir yapıya sahipmiş arkadaşlar burası da. Evet, burası hakkında da kısa bir bilgi ver. Slavic Moldova'daki yürüyüş rotaları, oteller, restoranlar vesaire. Buralar bayağı turistik bir yer arkadaşlar. Slav, Slavic Moldova ve şu şekilde size göstereceğim gibi bu şekilde haritada bazı yerler, şeyler var. Evet, kısa information, bilgilendirmeyi de sizlere sundum ve burada bir sürü hayvan varmış arkadaşlar. Bakın şu hayvanların hepsi bu ormanlarda varmış. Okey. Bizimkiler buralarda takılıyor. Ben de bu şekilde devam ediyorum videolarıma. Evet arkadaşlar, bu şekilde ormanların arasında gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Burada bu şekilde bayağı güçlü bir e, arkadaşlar, burada ırmak mı, nehir mi var? Bayağı serin akıyor. Böyle ormanın içerisinde, böyle dağların arasındayız arkadaşlar. Evet, buralarda size bu şekilde göstermiş olayım. Evet, buralarda bu şekilde. Şimdi grubun geri kalanını biraz daha bekleyeceğim. Grubun geri kalanı geldikten sonra sanırım ileri doğru gideceğiz. Biraz da şarjımı daha dengeli e, kullanayım arkadaşlar. Çekimleri yaparken ve şu şekilde bakın mükemmel bir manzara.
Evet arkadaşlar, bu şekilde gezimize devam ediyoruz. Videoyu da burada kapatıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Burada arkadaşlar yirmi farklı mineral su var demiştik. Bakın bu altıncısıymış ve şuradan su var. Burada da suyun değerleri, mineral değerleri var ve bu suyun her bir şey, her biri için farklı bir e, önemli şeyi varmış, önemi varmış. Ha, bazı hastalıklara şu şuna iyi geliyor, bu buna iyi geliyor gibisinden. Hatta bazı doktorlar da bunları e, öneriyormuş arkadaşlar. Hani gidin şunu için bunu için gibisinden. Ve e, burada da arkadaşlar bakın bu birinci olanmış. Birinci olanda da e, şu şey varmış. İşte bu şekilde daha far- bu farklı bir su.
Have you tasted it?
Bad? Really? Bu se- e, sekizinci buradaymış arkadaşlar. Bunların hepsi e, farklı bir şekilde arkadaşlar farklı sularmış ve ona göre e, burada farklı yirmi farklı su varmış ve yirmi farklı su içiliyormuş arkadaşlar. E, o şekilde bunları size göstermiş olayım.